Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yarın tatile gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Marmaris'e.
Marmaris'e tatile. Sonra Marmaris'ten sonra da İzmir'e tatile gidiyoruz. İzmir'de üç beş gün kalacağız. Marmaris'te de on altı gün mü?
Altı gün.
Anne hani üç gündü? Ay hani on gündü?
On gün demedik ki sana.
Anne on gün dedin.
Toplam on gün.
altı gün toplam on gün mü?
Hayır, İzmir'le beraber on gün olacak.
<laughs> Böyle bir tamamen on gün oluyor doğru.
Hı hı.
Ama Marmaris'te on gün kalmak istiyorum.
Marmaris'te altı gün, üç dört günde şeyde, İzmir'de. Sonra döneceğiz.
Aynen. Evet arkadaşlar şimdi e, bavulu teyzemden almaya gideceğiz. Şimdi yüzme malzemelerim bu çantanın içinde.
Alp'in odasına geçelim mi? Orada bunun içine böyle deniz, havuz malzemelerini koyalım.
Hı hı. Ama bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar burada yüzme kursu videom var ya benim. Oradaki çantam arkadaşlar. İçinde gözlüğüm, bonem, mayom yok. Terliklerim var. Bir de gözlüğüm var, havlum var, o kadar.
Şimdi geçelim, hepsini gösteririz zaten.
Aynen, yallayın. Arkadaşlar şunlara bakın, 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 bakın. Bunlar bizim havuz malzemelerimiz ama şu kapibarayı sarmayın. Onlar değil. Yallah. Hadi yürü git. Evet, havuz malzemeleri. Havuz malzeme, Allah. Havuz malzemeleri geldi, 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 geldi. Ben çekiyorum bakın. Gördünüz. Bay bay. Evet arkadaşlar burada bir, iki, bu güneş kremi ikili bakın. Orada da var bir tane aynısından. Bu da Alpuş'un güneş kremi. İyi, iğrenç kokuyor. Anne, annem bana sormuş. Ulla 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 iğrenç kokuyor.
Ecrin onu beğenmedi.
İğrenç kokuyor. Ben bunu yanından şimdi çekeyim. Allah uy uy Allah Allah Allah.
Ya.
Abi de kesin bunu sürmeyecek vallahi kok.
Sürer tabii ki.
Kokusunu beğenmeyecek. Ben
O hiçbir şey demez. Hı.
ama ben bu güneş kremini çok sevdim. on beş sıcaklıkta beri aydınlatıyormuş. Bakın. on beş artı gün. Çok büyük.
elli faktörle değil mi?
Allah.
<laughs>
Bu Alpoş'un. Tarat tat tarat.
Evet.
Washinga. Burada da
Alp'ı buna oturtacağız. Ona Ecrin'i sokacağız. <laughs> Şimdi bunları katlayıp önce bu çantanın altına koyalım mı?
Allah sokulmadı be. Tamam koyalım. Ver bana. Ver bana.
Hmm.
Alsana.
Alsana.
Alsana. Bir, bir gecemde de sen delirdin mi?
Alsana. <laughs>
Allah bu ekmek. O havlum kirlenince bunu kullanıyorum.
Alp'e de bundan aldık. Ecrin'e de bu karpuzludan aldık.
Alp'e bu olmadı çünkü standart beden arkadaşlar.
Ananaslı. Evet, bedeni yoktu. Çok güzeller ama koyacağız aşkım.
Ama Alp'inkini de koyayım mı?
Güzel katlayalım ama kızım, olur mu?
Olur.
<laughs> Sığdırmak için.
Şöyle bir kat daha katlayayım, bu kadar yeterli mi?
Ecrin'inki, Alp'inki.
Alp'e büyük gelecek ama Ecrin diyor ki ben giyerim onu orada ya.
Aynen yani mesela dedim ki şu havlum kirlenir. Bu havlum kirlenir. E bunu giyinirim.
Doğru diyorsun. Şimdi katlayalım bunları güzelce. Sen içine yerleştir. Hatta şu katladıklarımızdan başlayabilirsin yerleştirmeye.
Bir kat daha şöyle katlasak.
Bence katlamayalım ki sığsın içine.
Aynen. Bence havlular bu çantada olsun.
Bence nasıl yapalım biliyor musun? Evet. Şuna mayoları koyabiliriz.
Aynen ona mayoları koyarız. Buna bu çanta birazdan kapanacağı için buna ayakkabıları koyalım bir de.
Aa, bir şey diyeyim mi?
Hı.
Bizim küçük valize alsak. Küçük valize havuz malzemeleri.
Ay ga ga ga.
Uyandı. Küçük malzemeleri buna koyarız. Yani, ay, oyuncakları buna koyarız. Küçük bavula da havuz malzemelerini koyabiliriz.
Aynen ben bu bazımı açayım. Bak içine ver pata.
Şimdi buna geçme kararı verdik. Sığmayınca çantaya.
<laughs> Şaka yaptık tabii ki de. Lan bok canlıymış ya. Bak ya.
Gı.
Bok canlıymış.
Yapma oğlum öyle.
Hmm. Tamam bıraktık be. Hadi çok şapşik şeyler şey. Anne bu çocuk çok şapşik ya.
Evet.
Farkında mısın?
Farkındayım.
Allah.
Ay ablası yavaş.
<laughs> Çocuk. Çocuğun ağzına kapandı. Aç be. Yo. <laughs>
Çocuklar burada kavga ediyor ya. Biri açıyor, biri kapatıyor.
Bak. Bu kapatıyor, ben açıyorum.
<laughs>
Hadi tekrar yapalım. Gel. Bak. <laughs>
Dövüşmeyen kuzum. <laughs>
Allah. Allah.
Acıdı mı bir yerin?
Yok.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Elini kapattı. Ay.
Alp seni valizle getireceğiz oğlum.
Öyle. Hadi koyalım.
Sen valizle geleceksin.
Hadi koyalım mı?
<laughs> Abla dünden razı. Giriyor, o da razı. <laughs> Terliklerini böyle koyduk.
Mayomun markasını görmeyin arkadaşlar.
<laughs> Evet.
O yüzden hemen katlıyorum. Bone. Mayo diyorum. Bone.
Ecrin böyle sıkıştırmak istedi mayosunu.
Aynen çünkü arkadaşlar babam mayolar her yerini katladı. Tatilde Allah.
Yer var. Oh, aşkım iyi misin? Oğlum. Aşkım iyi misin? Ay yerim senin gülen yüzünü. Şeyi.
Bonemi buraya koyacak mıyım?
Çok güzel deniz ayakkabılarımız. Koy tabii ki bir tane.
Tamam.
Alp'in mayosunu da koyalım.
Tamam. Çocuğa gelecek mi? <laughs> Şaka. Şöyle iç içe koysak olmuyor ki.
Terliklerimizi. Gerek yok ya.
Aynen.
Evet. Gözün. Hatta boneni şunun içine koyabiliriz bak.
Aynen bonemi... Dur.
Koy bakalım içine. Derli toplu durur. Bu da güneş kremlerinin yanında gelen plaj çantalarımız. Bunları da alalım. Birine Alp'inkileri koyarız.
Aynen.
Birine babanla benimkileri, öyle gideriz.
Birine de benimkileri koyarız.
Evet.
Seninkinin yanına benimkileri koyarız.
Ha, kızlar erkekler takımı mı?
Hı hı, öyle yaparız.
Tamam.
Ya da benimkileri Alp'inkinin yanına koyalım. Kardeş abla takımı yapalım.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Bence de öyle yapalım. Tamam.
Evet. Onu da şu köşeye sıkıştırabilirsin. Evet. Çok güzel.
Güneş kremi.
Güneş kremini de koyacağız. Bunu da böyle koyalım.
Güneş kremini şuraya koyalım.
Şuraya da koyabiliriz küçük yere.
Aa, aynen ama dur şu olmadı.
Oldu oldu. Bu çok daha yer bile var orada.
Bavulu kap kapatalım mı bavulu? Uf, çok kötü.
Acıdı.
Çok acı. Allah. Bavulumuz çok ağır olmuş artık.
O şimdi tekerleklerle oynayacak.
Artık sağ olsun yaptım.
<laughs> Diğer Alp'in güneş kremini de koyalım bir tane. Evet. Süper. Evet. Havuz, plaj malzemelerimiz hazır. Akşama da kıyafetlerimizi ayarlarız. Onun valizini yaparız.
Teyzemden bavulu almaya gidelim. Haydi yallah. Hayır.
<laughs>
Dacia'yı almaya gideceğiz. Renault gidiyor, ben Dacia'yı seviyorum. Ben artık Dacia'yı sevmiyorum. Bir tane babamın yerinde demiştim ki Renault'u çekipten kırıp Dacia alacağım demiştim. Ama o sözü komple sildim hafızamdan. Unutmuşum o sözü. Hafızamdan komple yapıp sihirlen silmişim. Allah Allahu Ekber. <laughs> Hafızamdan silmişim onu. Sonra artık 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 ve Renault'u seviyorum.
Renault'u mu seviyorsun?
Hı hı. Dırırım.
Renault gitti. Şu an baban noterde işlemleri hallettiler.
Dırırım.
<laughs>
Dırırırım, dırırım. Dırırım. Dırırırım, dırırım, dırırım.
Hadi bakalım o zaman ne diyoruz? Kıyafetleri de ayarlarken tekrar geliriz.
Evet, kıyafetler erken tekrar geliriz. Götüme bakma.
Ecrin e, Barbie'lerini alıyor yanına. Alp'e de iki üç tane oyuncak alıyoruz. Vıy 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 vıy. Ecrin yerleştirmeye başladı.
Oh yerim ben seni. Ne oldu anneciğim? Ne yapıyoruz Ecrin? Limon yiyor adam.
Kahvaltı döner yemeye geldik arkadaşlar.
Lahmacun değil mi?
Ay dönerle karıştırmışım.
<laughs>
Lahmacun yemeye geldik. Şöyle hemen bakın.
Evet, lahmacun da gelmiş.
Babam ayran aldı. Ben de sade soda aldım. Arkadaşlar Renault sattık, Dacia aldık. Bakın bu Dacia'nın anahtarı. Dacia'nın anahtarı. Aynı Renault'un gibi biliyorsunuz. Dacia'yı gösterebilir miyim?
Al göster.
Evet bakın. Şuradaki mavi olan bakın mavi. Eski Dacia. Hatta ben inip göstereyim size. Hatta öyle daha rahat. İnip gösterip geliyorum. Evet arkadaşlar. Ondan cumhurlup. Bakın. Bakın. Burada ne yazıyor okuyamıyorum. Okuyun. Siz okuyun. Okumaya. Allahu Ekber. Okumaz mı bilen okusun vallahi bunu. Ben bilmem. Hemen markasını göstereyim. Ada. Bak ay, Dacia. Plakası da Allah. altmış bir Ada. İçi şöyle arabanın. Bakın. Böyle. Arka koltuklarda böyle. İçinde Alp'in oyuncağı var. Böyle. Ben tabletimi alayım dur. Ha, doğru açılmıyor. Anahtarı alıp açarım. Ondan normal bir şey. Gelin arkadaşlar. Şimdi şeye gidiyoruz arkadaşlar. Oturduğumuz yere. Oturduğumuz yere gidiyoruz arkadaşlar. Oturduğumuz yer birinci sıra. Bakın arkadaşlar. <laughs>
Alp domates yiyor.
Domates. Şuradan buldular arkadaşlar domates bunlar. Çek çek durmadan çek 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 çek. Alp'in otokoltuğunu, otokoltuğunu, otokoltuğunu aldık. Ve arabasını aldık. Gittik teyzemden bavulu aldık. Ve evdeyiz. Bavulu düzenleyeceğiz. Benim eşyalarımı koyacağız ama. Öyle.
Hadi seçelim o zaman.
Anne. Bak ben
Biraz kınayabilir miyiz Ecrin'i? Böyle bir dağınıklık olamaz.
art yaptım şurayı. Burayı ben yaptım.
Ne hale getirmiş evi.
Ben bir tane taç alayım, sen ayarla.
Ne yapacaksın sen?
Taç alacağım.
Tamam.
Çıkar.
Bakalım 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 kıyafetlere.
Aa dur, birazcık da taç almam gerek benim.
Kıyafetlere. Taç önemli tabii.
Aynen, benim en önemli taç.
Şu pembeyi alalım.
En önemlisi pembe taç.
Şunu alalım.
Hı.
Bu da güzel.
İki taç aldım bana yeterli. Benim bir...
Zaten iki tane, üç tane de takım koymuştuk.
Anne diğer kromil takımım ciddiyim yok.
İki tane bu. Şu da güzel.
Yatakta yok.
Bu da güzel.
Acaba yatakta ne yapmak mı? Yok.
Şimdi bunlar için şortlar, etekler. Ya bu nasıl bir dağınıklık ya.
Anne kromil takımım nerede benim?
Neyi?
Kromil takımım.
İçeride o Alp'in odasına koydum ben onu çoktan.
Hı. Yatakta değil mi? Sen bu yatak.
Fıçık. Alp'in yatağında çünkü.
Alayım mı?
Üstler şunlar.
Tamam işte.
Onlara uygun alt seçelim.
Onları uygun alt ben bularım.
Etek olur, şort olur.
Şortu şu limonun altına olur.
Evet, güzel.
Bu. Şort alayım. Şortu da şu elbisenin altına olur. Etek seçeyim. Neyle rahat edelim orada etek? Ya da etek almayalım, bırak.
Etek istemiyor musun?
Oha, çok rahat olur.
Nedir o?
Şu.
Ha, üst. Elbise de alacağız. Daha üst falan alma.
Ana bir tane üst alalım yeter bu kadar.
Orayı kapat canım. Orada bir şey yok.
Hı.
Burada küçülenler var, küçükler var.
Anne şu elbiseyi alır mısın bunu? Arkadaşlar annem beş
Tabii bu geçen geçen sene aldık bunu aşkım.
beş altı yaş mı? Bu kaç yaş?
Geçen sene tam oluyordu da şu an sanki olmayacak sana anneciğim bu.
Bu kaç yaş ya? Bu
O olur sana, o belli olacak da bu olmaz.
aynı. O olur.
Bunun üstü çok dar. Sana göre değil.
Şu üst bana bol mu olur?
O olur sana. Onu alabilirsin.
Bu bol mu olur?
Bol olmaz, tam olur üzerine.
Göbeğim acır mı? Şuralar.
Açık evet. Üst alıyorsun hep bak.
Aa bu tam alayım mı ya?
Altın yok.
Oha!
Elbise al, şey al.
Şu kot elbise çok güzel.
Evet.
Bunu alayım.
Böyle şeyler al. Şu tulum.
Tulum yok ya, tulum almayayım. Tulum değil de onun yanındaki elbiseyi alalım.
Elbise. Askılarını alacak mı? Onları bırakabilirsin.
Yok ya, askılarını alayım. Şimdi neden karışık buruşuk olacak onlar? Yok, onu almayayım. Bunu alayım. Ay.
Alma. Alma alma. Bunu alsan neyle giyeceksin? Beyaz tişörtünü koymuştum. Olur.
On, ondan gelelim.
Evet. Al al. Şu elbiseni almayacağım mı?
Hmm, onun tüyleri rengi alırım.
Bu aşırı güzel. Etiketi üzerinde ya. <laughs> Hiç giymemişsin.
Harbi etiketi üzerinde hiçbir şey gelmemiş. Olmaz gibi gözüküyor bana.
Olur yahu. Bak şu olmaz. Bunu bırak. Bunu birine hediye edersin.
Tamam. Tamam. üç yüz lira olur mu?
<clears throat> Bakalım.
Anne bir tane şapka alacağım. Onu tacın üstüne takarım. Düz tacın üstüne takarım.
Al canım. Taca gerek yok ki, böyle plajda da takarsın, gezerken de takarsın.
Aynen kaküllerimi artık kaldırmak istiyorum ben.
Kalkülün zaten uzadı.
Aynen kaküllerimi komple kestirmek istiyorum. Evet arkadaşlar beş tane elbise aldım. Bakalım bakalım annem ne bulacak. Tamam. Evet arkadaşlar valizi yerleştiriyoruz. Bunu teyzemden aldığım valiz, diğer valiz orada. O hazırladığımız valiz arkadaşlar. Hapşır. Ay hapşırmadım.
Hapşu. <laughs>
Onun sabah hazırladığımız valiz bu. Şimdi teyzemden aldığımız valiz. Onları düzenleyeceğiz. İlk önce kıyafetlerle mi başlayalım?
Evet.
Aynen onlarla başlayalım. Şöyle bir üst alıyorum. Bu kaç yaş? Ona. Oha.
<laughs>
Neyse bedenini fark edemedim tek anlayamadım yani. Şu mu?
on yaş aşkım.
on yaş. Sadece on yaş mı lan? on, onunla yedi yaş sandım ben. Ona yüz yaş sandım. Şaka yaptım. Allah. Böyle üst üste koyalım. Böyle takım olarak seçtiklerimizi böyle üst üste koyalım.
Mantıklı.
Aa şu açılmış.
Ben de yardımcı olayım sana şimdi.
Tamam.
Hapşıracağım mı? Hapşu.
Hapşıramıyoruz.
Ha ha hapşu. <laughs>
Bavulu biraz tanıtalım size.
Tamamlamak üzereyiz.
Bir tek babamın kıyafetleri kaldı.
Evet, Alp'inkiler, benimkiler, Ecrin'inkiler.
Ecrin'inkiler.
Hepsi hazır.
Hepsi hazır ve
Hasan'ı da şöyle bir alan bıraktık.
babam burada duracak.
<laughs>
Dırırız. Ben burada gideceğim.
Hadi git.
Hadi bakalım. Kapat.
<laughs>
<laughs> Bu arada ciddiyiz, kapatmadık.
Yumut tipini.
Allah.
Ne aşkım?
Cid sana demedim.
Ha.
Arkadaşlar dedim ki ciddiyiz, kapatmadık. Maşa. Maşa en önemlisi.
Gel koy onu da.
Nereye?
Şuraya at.
Tamam.
Düzleştiriciyi de alacağız.
Ben alayım. Saç kurutma makinesi.
Yok, orada var otelde.
Evet, düzleştiriciyi aldım.
Onu da atalım. Bir şeyi unuttuk.
Ne?
Biz toka ayarlamadık hiç yanımıza.
Ne Alp'in bez.
Evet bez. Çok önemli bir şey dedin şu an.
Bez.
Çocuk ne yapacaktı orada Ecrin?
Ha?
Harikasın. Bezleri de alalım koyalım buraya.
Tamam. O, on, on tane bez alalım koyalım.
Toka da koyalım. Tamam.
Ya da tüm bezlerini alıp koyalım.
Mantıklı. Ama orada da bez alabiliriz. Market vardır.
Aynen. Birkaç